Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Ramazan akşamlarında kolaylıkla hazırlayabileceğiniz hem pratik hem enfes bir tarif veriyoruz. Ne veriyoruz? Fırında tavuklu kabak böreği. Her zamanki gibi yapım aşamasına geçmeden önce malzemelerimizi verelim. 6 adet rendelediğimiz kabaklarımız var. 4 tane yumurtamız, 300 gram haşlanmış tavuğumuz ve tiftiğimiz, sadece üzerini süslemek için kullanacağımız kaşar peynirimiz, bu tamamen isteğinize bağlı. Taze nanemiz, taze naneniz yoksa kuru nane de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı. Ayrıca zeytinyağımız 5 yemek kaşığı. Yumurtalarımızı daha önceden rendelediğimiz ve suyunu sıktığımız kabaklarımızın içerisine koyuyoruz. Çok basit bir yemek bu. Hem şık hem basit hem de lezzetli. Ayrıca gün içerisinde isterseniz gündüz bir misafiriniz gelecekse bunu tavuklu değil sadece beyaz peynirle beraber de yapabilirsiniz. O zaman da çok lezzetli olan bir şey, yemek. Kek gibi olacak o zaman da. Bütün malzemelerimizi içerisine dahil ediyoruz. Şimdi hepsini her zamanki gibi elimizle yoğuruyoruz, karıştırıyoruz. Hepsini karıştırdık. Şimdi istediğiniz miktarda tuz ve karabiberi ilave edebiliriz. Şimdi bunu fırın kabımıza alıyoruz. Ben içerisine pişirme kağıdı koydum. Pişirme kağıdıyla çok daha rahat çıkartabilirim içerisinden diye. Yuvarlak bir tabağın içerisine koyup sofraya çok güzel bir sunum yapabiliriz.
Hemen hemen her yerini şöyle eşitledik. Şimdi sıra geldi kaşarımıza. Bu arada fırınımızı ısıttık. 180 derecede. Bu yemeğin pişme süresi de yaklaşık 15-20 dakika. Dediğim gibi bu her zaman söylediğim gibi fırınınızın özelliğine göre değişebilir. Kendiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Alt üst ısıtmamız açık fanlı olarak. Daha önceden ısıttık 180 derecede. Şimdi fırına gönderiyoruz. Sadece 15 dakika. Fırınımızdan çıkardık. Tabağımıza aldık. Biraz sonra sunum zamanı. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da buradan izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.